Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e de buruklukla görevi kabul ettiğim Ekrem kardeşime de buradan hem teşekkür ediyor hem sevgi saygılarımı sunuyorum. Ne yazık ki ülkemiz olağanüstü kötü günlerden geçiyor. Çok zor koşullarda kurduğumuz cumhuriyetimiz mantığın, izanın, hukukun, demokrasinin, alınan kararların hiçbirisinin akla mantığa uymayan kararların olduğu bir süreçten geçiyoruz. Milletin iradesine dem vurulmaz. Milli iradeye dem vurarak siyasete gelenler milli iradeyi şu günlerde yok sayıyorlar. Ben de Ekrem Başkan 2 gün önce gittim. Vahap Başkan'la birlikte. Başka belediye başkanlarımızla da görüştük. İnanın sordukları soruların içerisinde incir kabuğunu dolduracak bir şey yok. İnanıyorum ki bütün belediye başkanları aynı durumda. Doğudan batıya kadar. Bu şöyle izah edilebilir. Artık ülkede yönetimin tartışıldığı, memnuniyetsizliğin arttığı, halkın yeni bir lidere, yeni bir kadroya, yani tümden değişime tek sesle bağırdığı, değişimin artık söz konusu olması gerektiği bir durumda değişimi sağlayacak, halkın gözünde etkili olan insanların susturulmasının dışında bir şey değil bu. Ve aynı zamanda basına yapılan uygulama da bundan ötürü. Silivri'den çıktıktan sonra basına verdiğim cevabını aynen şöyle söylüyorum. Bu durumları nasıl karşılıyorsun dedi. Dedim ki eğer bir idare artık halkı memnun edemiyor, altar itirazlar yükseliyor ise bir algı yönetimi oluşturmaya başlar. Ve en büyük düşmanları doğru söyleyen siyasetçilerdir, halkı etkileyen siyasetçilerdir. Ve aynı zamanda doğru haber ileten basın da onların çok sevmediği unsurlardır. Ve görüyoruz ki sadece haberleri yaymakla görevli olan basın teker teker cezalandırılıyor. Kimine 10 gün, kimine 5 gün değişik değişik cezalar veriliyor. Biz bunları kabul etmiyoruz, kabul etmeyeceğiz. Hukukun, demokrasinin sonuna kadar mücadelesini hep birlikte vereceğiz.